Tatlı canım, daha dün çocuk idin, beyindin oldun hanım. Bravo! Nazlısın, sevdalısın, kızlar onu kralısın. Doyulmayı tadına sanki anzer balısın. Nazlısın, sevdalısın, kızlar onu kralısın. Doyulmayı tadına sanki anzer balısın. Hey benim nazlı canım, tatlısın tatlı canım. Daha dün çocuk idin, beyindin oldun hanım. Hey benim nazlı canım, tatlısın tatlı canım. Daha dün çocuk idin, oldun gelinlik hanım. Elinize sağlık, çok teşekkür ederim. Bu alkışlarınızı bir defa daha saz arkadaşlarıma rica edeyim. Kuvvetli. Yine bu nezih mekanda sesimizi kulaklarınıza kadar duyurmaya çalışan ses teknisyeni dostlarım da bir alkışlayın lütfen. Eline sağlık hocam. Eline sağlık, elinize sağlık. Sabahattin abi, bu düğün için beni var ya, Irak'tan bile aradılar, Irak'tan. Bak, vallahi billahi. Bu bayram başkanla gece gündüz kaldım belaya ama ulan tamam geleceğim, bildiğin gibi değil ha. Günde beş defa. Bu çok titiz adam. Irak'tan İbrahim bir taraftan aman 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 ya tamam tamam Allah Allah. Allah en son kavuştuk yani ha. Seni tanıdığıma çok sevindim. Sağ ol, saygılar. Ver bir ses daha. Vay vay. Yine yirmi sene, yirmi beş sene önce yaptığım bir türkü şimdi ortalığı yıkaylar. Potomya Deresi, çay zamanı orada. Ver bakayım, bak nasıl türküler, Allah ya. Hani gençliğinde para kazanırsın, ihtiyarlığında yersin ya. Ben aynı öyle. Bak yemin ederim. Ver.